Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize bol bol selamlar. Bugün ayın ikisi, Temmuz ayındayız. Günlerden Cuma günü, hepinizin cumasını, cumasını candan kutluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, konumuz Sıla Yolu. Bakın yine bir sürü not aldım. Yenilikler var, güzel yenilikler var. E, kapatmayın, sonuna kadar izleyin. Sıla yoluna gidecek arkadaşlarımız, gurbetçilerimiz. E, e, biliyorum ki bu videodan faydalanacaklar. Bugün Cuma, ayın ikisi. Almanya'nın bazı yerlerinde okul tatilleri başladı. Gelecek haftaya Cuma günü yine başlayacak. Onun için e, değerli arkadaşlarım, gurbetçilerim, abone olmadıysanız bana abone olun. E, beni tanıyanlar biliyor. Ben her gün yeniliklerle, yeni neler var bunları size videolarımla aktarıyorum. Arkadaşlar Azem abi İzmir Dikilili diye YouTube'da kanalı var. Azem abimiz e, dün yola çıktı. Türkiye'den Bulgaristan'a giriş yaptı. Bana Kapıkule'den e, kısa bir video gönderdi. En son bilgiler ondan geldi. Yani canlı olarak Azem abime e, çok teşekkür ederim bu konuda. Bana yardımcı olduğu için. A- Azem abim kendim de kendisi de canlı yayınlar yapıyor. Ee, İzmir Dikilili diye YouTube kanalı var. Ona da abone olursanız iyi olur. Ee, bugün Bulgaristan'da e, tanıdıklarında misafirlikte, ondan sonra yola çıkacaklar. Canlı yayınlar yapacak e, yollarda sınır, sınırları gösterecek. Abone olursanız İzmir Dikilili Azem abiden de faydalanabilirsiniz. Azem abiye şimdiden çok teşekkür ediyor, ediyorum bu kısa video için. Biraz sonra kendi videomun arasına bunu monte edip size Azem abinin e, görüntülerini, söylediklerini e, göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar e, Türkiye'ye giderken e, giriş formülü isteniyor. Bunu biliyorsunuz. Almanya'ya dönerken giriş formülü isteniyor. Kendi kanalımda community e, içliğinde, community içliğinde linklerini e, kaydettim. Hatta bu videonun altına açıklama olan yerine de e, bunları, linkleri e, monte edeceğim. Oradan e, kayıt edeceğim. Oradan e, tıklayarak bunlara ulaş, ulaşabilirsiniz. Şu anda Yunanistan'da istiyor. Yunanistan'a gelince, Yunanistan'a girerken testiniz yok ise test yapmak sınırda bedava. Yalnız formül doldurmadıysanız, sınırda doldurursanız on beş euro istiyorlar formül için. Onun için bu formülü yola çıkmadan evde de e, doldurabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Azem abiye e, bir bakalım. Bir Azem abiyi bir dinleyelim. Bize yoldan haberleri var versin. Ondan sonra videomuza devam.
Evet arkadaşlar, Kapıkule'den herkese selamlar. Murat Bozdogan. Önce senden başlayayım. Bu video senin için, sayfanda paylaşırsan sevinirim. Yurt dışından gelen gurbetçilerden P C R testi istenmiyor artık derken burada Kapıkule çıkışta P C R testi yapıp karantinadan kurtulabiliyorsunuz. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. üç dört saat içinde e-nabızdan alabiliyormuşsunuz sonuçları. Kişi başı yüz yetmiş lira. Dikkatli gelin, hayırlı yolculuklar gurbetçiler.
Evet arkadaşlar, Azem abiye e, duydunuz. Tekrar çok teşekkür ederim Azem abiye. Yani bakın, e, test yaptırdınız, Türkiye'ye gidiyorsunuz. kırk sekiz saatlik antijen testi yaptırdınız. Yetişemediniz. İşin ucunda ölüm yok arkadaşlar. Türkiye, Türkiye bu konuda değiştirdi, bazı şeyleri değiştirdi. Yani evinize gidip on gün, on beş gün karantinada kalmayacaksınız. Şöyle kalmayacaksınız. Elinizde test yok değil mi? Aşıda olmadınız, hastalığı da geçirmediniz, hiçbir şey yok. Türkiye'de Kapıkule'den çıktıktan sonra test yapma imkanınız var. Yalnız Kapıkule'de gideceğiniz adresi bildiriyorsunuz. Şimdi siz dersiniz ya ben test yaptırmak da istemiyorum. O zaman karantina var. Ama diyelim ki Kapıkule'den girdiniz, caminin yanında hemen test sentrumu var. Orada yaptırabilirsiniz. İsterseniz gidin Edirne'de hastanede yaptırın. İsterseniz bir şehir daha gidin orada yaptırın. Siz bu testi eve giderken yaptırma imkanınız var. Ve siz yoldayken bu test cep telefonunuza e-mail olarak geldiği zaman karantina kalkıyor. Yani şöyle diyeyim, siz şimdi Edirne'de testi yaptırdınız, bastınız, Ankara'ya doğru yol alıyorsunuz. Bu test iki saat üç saat içerisinde cep telefonunuza geldi. Karantina size lazım değil. Yani karantinaya girmiyorsunuz. Çünkü elinizde cep telefonunuzda e, elektronik belge var. E, siz bu testi yaptınız, negatif çıktı. Karantina kalmıyor. Yalnız tek yalnız e, Kapıkule'de veyahut da girdiğiniz gümrükte evinizin gideceğiniz, kalacağınız adresinizi vermeniz lazım. Yani herhangi bir kontrol gele-, gelebilir. O zaman o negatif testi gösteriyorsunuz. Arkadaşlar bu e, aslında çok güzel bir yenilik. E, bize yardımcı oldular. Artık herkes kendisi bilir e, yola nasıl çıkacağını. E, ister test yaptırın, yaptırmayın. Yalnız nereden gideceğiniz onlara bakın. Bazı e, memleketler daha test istiyor. E, mesela Yunanistan. O, onun için e, bunlara dikkat edin. Hangi devletlerden geçeceğiniz, test isteniyor mu, istenmiyor mu? Bana sorarsanız çıkacağınız devletten bir antijen testi yaparsanız iyi olur. Kendiniz de e, bilirsiniz.
Hasta mıyım, hasta değil miyim? Çünkü pozitif olabilirsiniz ama daha simptomunuz yoktur. Onun için anlamamışsınızdır belki. Arkadaşlar fazla tantana etmeden e, devam ediyorum. Biraz evvel söylediğim gibi e, giriş formülleri lazım. Yunanistan'a lazım, Türkiye'ye lazım. Türkiye e, şimdi dünden itibaren bu giriş formülü mecbur arkadaşlar. Düne kadar isterseniz yaptırıyordunuz, isterseniz yaptırmıyordunuz.
Es gibt in deinen Kontakten niemand Wesen.
Şimdi, şimdi saat de konuşuyor. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim Avusturya'dan gidiyorsunuz. Bu formülü doldurmanız lazım. H E S kodu geliyor. Yani Türkiye devleti size birkaç şeyler soruyor. E, T C numaranızı soruyor, hangi adrese gideceğini soruyor, hangi devletlerden geçeceğini soruyor. Bunu mecbur ettiler. Ama bakın şimdi olabilir. Ahmet'ten Mehmet'ten belki sormamıştır. H E S kodunu da sormamıştır. Olabilir. Ama sıra size gelir, sorabilirler. Onun için arkadaşlar bu konuya gelince de bakın e, sınırda bir arkadaşın testini görmek istedi. Öbürkünü bakmamış bile. Yani çeşit türlü olaylar oluyor. Almanya dedi İngiltere'den gelenleri dedi, e, e, Almanya'ya sokmayacağız dedi, giremeyecekler dedi. Dün kaç tane arkadaşım yazdı, abi dedi biz geçtik dedi, bakmadılar bile dedi. Bakın yani onun için ben size kanun ne onu söylüyorum. Bu sabah erkenden kalktım, inanın. Bu e, İngiltere Almanya kanunu bir daha internetten araştırdım. Almanya'nın özel e, devlet sayfalarına girdim. Oradan baktım, aslında yasak. Ama gümrük memurları sallıyor, geç yani. Onun için bakın isterseniz deneyin. Fransa'dan e, Almanya üzeri, Avusturya üzeri deneyebilirsiniz. Sizi Almanya'ya sokmazlarsa İsviçre üzerinden gidebilirsiniz. İsviçre'den transit gitme hakkınız var. Yalnız testiniz olması lazım. Bakın yine geldik teste. Onun için e, çıkacağınız e, devletten bir test yaparak çıkın. Sizin için daha kolay olsun. Bunu söyledik, bunu söyledik, bunu söyledik. Arkadaşlar ödemeleri kart ile yapın. Müm-, e, mümkünse e, kredi kartından yapın. Çünkü e, bazı devletlerde kendi parasından euroya çevirdiği zaman devamlı bir iki, üç, dört, beş euro. Onun için e, ödemeleri kart olarak yapın. Orada bir kuruş bile şey yapamazlar, fazla alamazlar. Vinyet için tollticket nokta com, toll ticket verdiniz mi e, bütün e, devletlerin alabilirsiniz. Bir Slovenya daha yapıştırıcı, onlarda elektronik vinyet yok. Onu da geç kaldıysanız e, sınırı geçtikten sonra ilk istasyonda, benzin istasyonunda durup alıp yapıştırabilirsiniz camınıza. Arkadaşlar e, Hırvat, Sırb- Sırbistan, İtalya, bunlarda gişelerde ödüyorsunuz. Euro olarak ödeyebilirsiniz.
Ee, kendi paralarından varsa onlarla ödeyebilirsiniz. Ee, bugün Cuma, çok insanlar yola gidecek, heyecanlılar. Hızlı gitmeyin. Lütfen ve lütfen radar kontrollerine dikkat edin. Bilhassa e, Avusturya'da arkadan çeken radarlar var. Bunlara çok dikkat edin. Yani e, izin tatil bittiği zaman evinize döndüğünüz zaman e, posta kutusu ceza ile dolu olmasın. Arkadaşlar arabada nakit para insan başı on bin euro. Buna dikkat edin. Şimdi e, bir arkadaşımız sordu. Abi ben tamam ben gittim. Ben Almanya'dayım. Ben çalışıyorum. Üç tane çocuğum var. Para kazanmam lazım. Ben gittim. dört haftalığına Türkiye'ye gittim. Ben Türkiye'deyken e, Türkiye Almanya için en büyük e, risk listesine girdi. Dönünce karantinaya girmem lazım, ne olacak? Arkadaşlar bunu da kanunen araştırdım. Bakın sizin Türkiye'ye giderken tarih mühim. Bu Türkiye'ye girerken pasaportunuzda zaten bir damga var. Onun için mümkünse pasaportla gidin. Yani bir damga olsun elinizde. Bunu ispat edebilmek için. Diyelim ki şimdi siz iki hafta Türkiye'desiniz. İki hafta sonra e, vaka sayısı patladı. Olur olur ya. Almanya dedi ki sen dedi dönüşte dedi mecbursun dedi iki hafta karantinaya girmeye, çalışamıyorsun. Arkadaşlar mecburlar maaşınızı ödemeye, kanun bunu böyle söylüyor. Mühim olan siz şimdi ama Türkiye büyük risk listesindeyse o zaman yola çıkıyorsanız kendiniz artık başınızın çaresine bakmanız lazım. Karantinaya girmeniz lazım. Ama siz Türkiye'ye giderken, Türkiye'ye giriş yaparken, Türkiye'deyken risk listesine girdiyse herhangi bir devlete geri dönüyorsunuz. O devlet diyor ki diyelim Fransa. Ben diyor Türkiye'den gelenler diyor tamam diyor en büyük risk listesi diyor karantinaya girecek diyor. Ondan sonra şimdi Almanya'dan konuşalım çünkü Almanya Türkiye'yi sildi mesela. Dönüşte karantina yok. Ama bu böyle bir şey olursa korkmanıza gerek yok. En azından maaşınızı ödemeye mecburlar arkadaşlar. Yani bunu da bu sabah takip ettim. Araştırdım. Ee, devlet sayfalarından araştırdım. Yani onun bunun sayfasından değil. Ben devamlı devlet sayfalarından araştırıyorum. Çünkü en doğru sayfalar onlar ve tarih mühim. O ne zaman yazılmış? Çünkü bu korona yüzünden biliyorsunuz Ocak'taki olan uygulama Mart'ta uymadı. Mart'taki olan uygulama şimdi uymadı. Onun için devamlı yenilikler var. Mühim olan hangi sayfaya bakıyorsunuz, kendiniz araştırırsanız ve hangi tarihte yazılmış.
Evet arkadaşlar, e, Yunanistan, Makedonya açık. Bunu da dün söylemiştim e, videomda, biliyorsunuz. E, İpsala'dan geçenler e, Türkiye'ye giderken açık, dönüşte muhakkak Bulgaristan'dan gelmeniz lazım. Çünkü bütün dönüş kapıların hepsi e, e, kapalı, sırf Yunan pasaportlu olanlara e, sırf Yunan pasaportlu olanlara açık arkadaşlar. Yani bizler e, dönüş yapamayız. Çanakkale tarafından gelenler maalesef ta yukarıdan Kapıkule Edirne tarafından e, dönmeleri lazım. Arkadaşlar bugün cuma, çok insanlar yola çıkacak biliyorum. Bilhassa bu akşam, bu gece, yarın sabah mümkünse ayarlayabilirseniz, bekleme <laughs> şeyiniz varsa, yani ben şahsen bekleyemem. İş bitti, doğru yola. Ben öyleyim arkadaşlar, ben bekleyemem. Ama siz bekleyebilirseniz, beklerseniz, yarın akşam yola çıkarsanız daha az insan olur yollarda. Tabii ki bu akşam biliyorsunuz bütün e, insanlar yoğun yoğun yollara e, gidecekler. Sıla yoluna düşecekler. Onun için e, Basel, Fransa tarafında olanlar İsviçre üzerinden gidebilirler. İtalya, Slovenya, Hırvatistan, efendime söyleyeyim Almanya bir tarafı Macar tarafından, bir tarafı Slovenya tarafından gidebilir. Hatta bazıları Romanya tarafından gidebilir. Romanya'da e, daha az otoban var. Oraları köylük yerler, şeyler. Orada bayağı bir yavaş gidiyorsunuz ama gidiyorsunuz. Yani olduğunuz yerde sekiz saat beklemiyorsunuz. Onun için bunlara da biraz dikkat edin, öyle planlayın. Arkadaşlar dün bir video yaptım. Bakın insan başına her şey geliyor ve gurbetçimiz, vatandaşımız maalesef ehliyetini evinde unutmuş, böyle şeyler oluyor. Yani gülme komşuya gelir başına diye bir laf vardır, bunu biliyorsunuz. Ee, neden oluyor? Heyecandan oluyor, sevinçliyiz. Yani olmayacak şeyi son anda unutuyorsun ya. Biliyorsun şu şurada ben bunu giderken alacağım diyorsun. Yola bir çıkıyorsun, Sırbistan'da aklın başına geliyor. Sen şu alacağın şeyi daha hala masanın üstünde duruyor. Ondan sonra işte oluyor arkadaşlar. Yani onun için dediğim gibi bilhassa gençlere, çok gitmeyenlere bir liste yapın. Ona göre hazırlıklı yap, hazırlanın. Listeden silin. Bunu hazırladım, bunu hazırladım. Ne zaman listeyeceksin listeden? O arabaya girdiği zaman. Yani oturma odasında, masanın üstünde ben giderken onu alacağım. E, yatak odasında, yanımın, başımın yanında ben giderken onu unutmam. Arabanın içine girdiği zaman listeden silinecek. Başka türlü yok. Paranızı ikiye bölün. Çanta çalınırsa bütün para gitmesin. Arkadaşlar ne olur ne olmaz pasaportun, kimliğin, ehliyetin, bunların bir fotokopyasını çekin. Gerçekten bak. Yani biliyorum o kadar çok binlerce insan gidecek. Muhakkak birinin çantası yine çalınacak. Çünkü ben senelerden beri gidip geliyorum. Her sene böyle olaylar oluyor ve olacak. elli sene de sonra olacak yani.
Onun için e, dikkatli gidin, garantili gidin. Siz kendi işinizi garantiye alın. Hatta e, sigorta kağıtları bile cep telefonundan gösteriliyor. Bunlar e, gümrüklerde kabul ediliyor. Yalnız düşünün ya cep telefonun bozulursa. Düşünün yani ya arabadan inersin, pat yere düşer, elinden kayar, telefon bozulur, açılmaz. Ondan sonra ara sarı çizmeli Mehmet Ağa'yı sigorta kağıdı gitti uzaya. Sahi az kaldı, uzaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, e, söylenecek ne kaldı? Hayırlı yolculuklar. Şimdiye kadar çok şeyleri e, anlattım, söyledim. Arkadaşlar unutmadan söyleyeyim, uçak ile gidenlere bu hafta sonu özel bir video hazırlayacağım. Uçak ile gidenlere neler lazım, nelere dikkat etmeleri lazım. Bunlar için e, e, kısa bir video yapacağım. E, o konuda da çok sorular geldi. Abi dediler, e, bize de bir video yapar mısın uçak ile gidenlere? Bir video daha yapacağım Türkiye'ye hiç gitmeyenlere. A'dan Z'ye kadar bir video yapacağım. Bu iki video yani e, gelecek günlerde çıkacak. Şimdi bu hafta sonu yola çıkanlara hayırlı yolculuklar diliyorum. Burada kalanlara, gelecek haftaya çalışanlara hayırlı işler diliyorum. En sonunda ne diyorum? Sıhhat, sıhhat en mühim. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın Murat.